İnna Allahe le yumli liz-zalim fe iza ahazahu lem yuflithu. Allah zalime mehil üstüne mehil verir. Hikmeti bunun, maslahatı, o mevzudaki maslahat şu, insanın hiçbir şeyi itiraz hakkı olmaması lazım. Yani dememesi lazım. Ne yapayım, ben bir kusur yaptım, belki tevbe de edecektim ama belki o mevzuda dönecektim, kapının tokmağına dokunacaktım fakat o fırsatı yakalayamadım. Hemen kötülük yaptım, tepeme bir balyoz indi benim. Bunu dedirtmemek için mahkemelerin böyle mehil üstüne mehil verdiği gibi mehil üstüne mehil, mehil üstüne mehil veriyor Allah. Efendimiz onu buyuruyor. İnna Allahe le yumli liz-zalim. Ama feyza ahazehu lem yuflitu. Bir de derdest ettim artık iflah etmez onu. Buyurduktan sonra sahabi diyor ki şöyle dedi Kur'an-ı Kerim'den. وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ اِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ. Allah'ın zalim bir toplumu veya zalim bir kariyeyi burada mahal zikir hal murad oluyor. Kariye ne olacak yani şehrin yıkılması? O şehrin içinde olan insanlar. Öyle bir kariyeyi, ehli zalim olan bir kariyeyi derdest ettiği zaman işte böyle helak eder diyor. Siz burada o geçmiş kavimleri, tarihi tekerrürler devri daimi içinde bilebildiğimiz kadarıyla Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Şuayb, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti İbrahim kavminin helak olduğunu bilemiyoruz zamanla, yani Babil harap olmuş. Fakat Hazreti Lut'un kavmi de helak olmuş. Hazreti Musa'nın Hazreti muhatabı olan kimseler, hedef kitle, Firavun da var onun içinde. Onlar helak olmuşlar. Ve kezalike ahzu rabbike izâ ahadal kura ve hiye zalime inne ahzahu elimun şedid. Allah'ın derdest etmesi, yakalaması, işin doğrusu şiddetli ve can yakıcıdır. Elim ve şedittir buyuruyor. Şimdi bir de meselenin bu yanı var, o imhal var. Yani Allah Celle Celaluhu eğer birini karşısına almışsa tedip edecek, izaya gel diyecekse hemen sizin heva ve hevesinize göre değil.